Ki hadisi kutsi bunu ifade ediyor. Gafertu leke ala ma kâne fik. Durumuna bakmam, hangi hal üzere olursa ol, kalbinde imanla efendim Mevla'ya yöneldin, ondan istiyorsun efendim, bu şekilde olunca durum bu oluyor. Yebne Adem inneke in telkani bi kurabil ardı hataya ba'de en la tüşrike bi şey'en elkake bi kurabiha mağfireten. Sen bana yeryüzü ağırlığınca, dolusunca günahlarla gelsen, bu itikatla ama dünyada affedileceğin ümidiyle Mevla'nın kapısına varmışsın. Ya Rabbi ben ettim sen etme, bağışla, merhamet eyle diye yalvarmışsın, yakarmışsın. Dünyada yapmış olduğun hataların künhüne, adedine, genişliğine, çokluğuna bakılmaksızın Allah Celle Celaluhu onu ahirette bağışlayacağını vaat ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu her daim bizleri tövbe ile kendisine yönelen, af ve mağfiret efendim talebinde bulunan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri günahlardan, hatalardan uzak eylesin. Başka